Şu an Türk silahlarının karşısında, bak gene söylüyorum, bunu herkes duysun. Bugün muhalif adı altında burun büken bir takım güruh var. Türkiye'nin şu anki silah yapısı ne İngiltere ne Fransa karşısında duramaz, bunu bilin. Şu an gördüğünüz silahlar Türkiye'nin yüzde ellisi, yüzde elli bilmedikleriniz var. E zaten gözleri kesseydi o Fransız gemisinin ardından uçak gemisi gelir Akdeniz'e girerdi. Rezil oldular. Gelişmiş gemisi kilitlendi kaldı. Bir dakikada yok edeceklerdi. Korkudan geri kaçtılar. Macron bütün söylediklerini yuttu. Biz öyle bir garip ülkedeyiz ki bu Amerikan ve Avrupa hayranı böyle garip bir e, kitle var bizde. Mandacı zihniyet. Ne yazık ki Jön Türklerden kalma, o Fransız hayranlığından kalma, ardından İngiliz, Amerikan hayranlığına dönüşmüş bir örümceklenmiş kafa var. Ve bunların birçoğu da diplomalı insanlar. Yazıklar olsun. Ama onların devri bitti. Kaybettiler. Bu kadar konuşuyorum.